Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yarın borsa ne olur? İşte önemli olan soru bu. Biz de elimizden geldiğince bu soruyu cevaplamaya çalışacağız. Aslında geçen hafta beklentiler iyiydi. Cumhurbaşkanı Amerika'ya gitti. Orada bazı görüşmeler yaptı. Anlaşmalar yaptı daha doğrusu. Bu anlaşmaların bir tanesi de Türk Hava Yolları'nın 225 adet Boeing almasıydı. Gerçekten çok büyük bir anlaşma oldu bu. 2029'dan 2034'e kadar sürecek uzun süreli bir anlaşma. Cumhurbaşkanı'nın yaptığı anlaşma iyi mi kötü mü detaya girmek istemiyorum ben burada. Ben sadece işin borsa tarafıyla ilgilenmek istiyorum arkadaşlar. Biz borsayı kestirmeye çalışalım. Neler olabilir? Bunlar hakkında fikir yürütmeye çalışalım. Şimdi beklentiler iyiydi. Aslında iyi hikayeler vardı ama sonra ne oldu da borsa böyle bir anda satış tarafına döndü ve baktığımız zaman %2'lik bir satış neredeyse arkadaşlar. Az değildir. Hani borsanın o rutin inişli çıkışlı hareketlerinden biraz fazla oldu diye düşünüyorum ben. Bunun arkasında yatan sebebi irdelemeye çalışacağız. Hatırlarsanız daha önceki günlerde, hatta haftalarda diyelim, biz bir direnç denemesi yaptık. 11.600'e hızlı bir yükseliş yaptık ve gayet güzeldi. Ve buradan zaten bir kar satışı bekleniyordu sevgili dostlar. Evet, bekleniyordu ama bu arada da bu kar satışları hatta başladı. Amerika'ya Cumhurbaşkanı gitmeden önce de yavaş yavaş başlamıştı ama dikkat ederseniz orada da bir hikaye vardı ve o hikaye de demek ki satın alındı ki bu kar satışları bu kadar fazla oldu. Yani o hızlı ivmelenme yukarı olunca da tabii ki baskı daha da artmaya başladı sevgili dostlar. Biz bunun artık neresine bakacağız? Aslında 11.300 bölgesinde tutunmamız çok çok iyi olacaktı ama baskılar devam etti. Özellikle yabancı yatırımcı kuruluşlar tarafından çok fazla baskı geldi. Şimdi teknik boyuta baktığımızda ise şu bölgeyi işaret etmiştik. 11.300 bölgesi üzerinde kalmamız gerekiyordu yeniden bir direnç kırılımı yaparsak. Ama orada kalamadık arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamanın üzerindeyiz. Aslında şu anda her şey bitmiş değil. Bakın burası önemli bir destek bölgesi. Bu 11.000 bölgesinin üzerinde biz tutunmaya çalışacağız. Ama sonuç itibariyle ne olmuş oluyor? Yine şu bölgenin arasına girmiş oluyoruz. Yani yeni bir direnç denemesi ihtimalini biraz daha geciktirmiş oluyoruz sevgili dostlarım. Bence bu da çok kötü değildir. Belliydi çünkü satışların olacağı. Bu hikaye satın alındı. Bu hikayeden sonra da tabii ki satışlar başladı.
Yani RSI'ya da baktığımız zaman RSI'de işte şu çizgiden aşağı gelmesi iyi olmadı. Ama baktığınız gibi çok böyle yoğun alım bölgesinde değil arkadaşlar. O sıcaklık bölgesinde değil. Ortalara gelmiş oldu. Yani hala çok satışların buradan derinleşme ihtimalini ben biraz zayıf buluyorum. Dolayısıyla şu 4 saatlikte biz yeniden şu 11.300 bölgesine hareket edersek arkadaşlar burada yeniden güçlenip yukarı 11.600 bölgesine hareket etme ihtimalimiz yüksek gözüküyor. İşin diğer tarafına bakalım. Şimdi bu evet kısa vadede böyle satış baskısı oldu ama bunun orta uzun vadede durumu ne olabilir? Aslında bunu kestirmek daha önemlidir arkadaşlar. Şimdi bazı eleştiriler var. İşte diyorlar ki borsa hızlı yükseldi, borsa çabuk gitti, çok aceleci gitti. Ben bu şekilde düşünmediğimi söylemiştim. Hala da düşünmüyorum. Yani borsa düşse de arkadaşlar, çok çok düşse de yine umurumda olmaz. Çünkü neden derseniz yılbaşından beri %100'e yakın bir altın yükselişi var. Mevduat deseniz neredeyse 2 yıl boyunca sürekli sürekli kazandırmış. Az da olsa kazandırmış arkadaşlar. Baktığımız zaman dolar tarafı var mesela. Dolar tarafı da yine iyi kötü yükseldi, bir şeyler yaptı ama borsada hala kötü, o beklenen o iyi hava oluşamadı. Yani o ivmelenme dalgaları daha da yükselmesini, hızlanmasını biz göremedik arkadaşlar. Şimdi böyle bir ortamda ben çok fazla katılmıyorum yani bu hızlı yükseliş olayına. Şimdi altın tarafı güçlü durmaya devam ediyor. Globalden gelen hikaye var. Globaldeki büyük yatırımcılar sürekli altını yukarı revize ediyorlar. Altın da böyle olunca tabii ki güçlü duruyor. Gram altın zaten bir hikayesi vardı. Faiz indirimi hikayesi vardı. Bundan güç alıyordu. Politik riskler vardı. Bunlardan güç alıyordu. Şimdi bunlar belirsiz bir ortamda ortam oluşturduğu için tabii ki altına da talep hala devam ediyor. Şimdi altına baktığımızda işte güçlenerek devam ediyor. Şu direnç bölgesinden bir satış geldi ama şu destek bölgesi önemli. Bu destek bölgesi 4 saatlikte 3700 üzerinde kalmaya devam ederse Ons altında şu 3800 denemesini bekleriz arkadaşlar. Zaten çizdik biz orayı. Gram altında da gram altın yalnız yükselmiş gözüküyor. İşte 5000'i çizmiştik biz. 5000'e gelmiş gözüküyor. Şimdi bu 5000'den sonra ne olacak? Bu 5000'den sonra işte iş biraz farklı. Şu 4900 üzerinde kalması lazım ki yeni zirvelere yükselsin. Eğer yeni zirveler olursa buradan, bakın haftalıkta da çok yükselmiş. Yani 1, 2, 3, 4, 5 haftalık bir yükseliş var. Hızlı yükseliş olmuş. Yani şu anda buradan yukarı gider aşağı iner diyemem arkadaşlar. Belki bir miktar daha şöyle 5200'leri yoklayabilir. Orayı bir çizelim şöyle. Evet, orayı çizelim bakalım. 5200 civarı olacak mı? Eğer orası olmazsa şu 4900 bölgesini bekliyoruz. Kripto tarafı var. Kripto tarafında Trump'ın oğlu açıklama yaptı arkadaşlar. İşte 4. çeyrekte kriptolarda ciddi bir yükseliş olacağını vesaire söyledi. Bunlar indikatör görevi görüyor. Yani şimdi şöyle bazen ters olabiliyor bir indikatör. İşte Elon Musk zamanında yapmıştı bunu mesela. O çok konuşuyordu. Şu olacak, bu olacak, yükselecek, gidecek, fotoğraflar paylaşıyordu. Millet hura arkasından gidiyordu ama tam tersi oluyordu. Ondan sonra herkes tabii ki şikayet ediyordu. Aman bizi ters köşe bıraktı vesaire vesaire diye. Şimdi o yüzden ben bu indikatörlerden ziyade daha çok gelişmelere bakıyorum arkadaşlar. Yani şimdi ben baktığımda kriptolarda hacim düşük. Piyasa yapıcıları neredeyse ortada yok diyebilirim. Yatırımcı ilgisi de zaten çok çok düşük bir durumda. Bitcoin yükseliyor, Ethereum yükseliyor, Xripple yükseliyor ama bunun arkasında arkadaşlar büyük oyuncular var. Yani o blok zinciri vesaire dijital varlıklara yatırım yapan, fon açan yatırımcılar olduğu için buralara talep olabiliyor. Ama altcoin'lerde hala öyle bir şey yok. O yüzden uçacak, kaçacak diyenlere bence pek aldırmayın. Şu anda ne güçlüyse sistem, ortam neye müsait ediyorsa bence o tarafa yönelmekte fayda var. İşte Bitcoin düşüyor, bir düzeltme yapıyor. Ethereum tarafı Hala gidecek yolu varken direnç bölgesinde kırdı. Oradan bir düzeltme yapıyor vesaire. Bence buradaki düzeltmeleri takip etmek, buradan fırsatları yakalamak daha olumlu olacaktır diye düşünüyorum. Ön tarafına baktığımızda hala destek bölgesi. Şurada kalsaydı yukarı bir hareket gelebilecekti. 118'e gelebilecekti ama gelmedi. Ne oldu? Destek bölgesine doğru çekildi. Ama buradan bu destek bölgesinden de işte 108 bölgesinden de aşağıya gelirse buradan daha da aşağıları bekleriz. Ama şu anda burada 3. gününde burada tamamlamış gözüküyor. 108.000 bölgesi dikkatle takip edilecek. Şurayı çizelim hemen. İşte şu, hatta evet 108 bölgesi. Şu bölgenin aşağı gelip gelmemesini takip edeceğiz. Toparlayacak olursam yarın borsanın bir miktar belki şöyle açılışla birlikte bir miktar satış olabilir. Eğer alım tarafında olursa yine bu gün ortasında ve gün sonuna doğru belki bir miktar satışa geçebilir. Ama unutmayalım, önemli bölge bizim için 11.000 bölgesi. O 11.000 bölgesini özellikle takip edeceğiz. Olur da hani bir değişiklik olursa, bir sürpriz olursa 11.300 bölgesine yerleşirse burası bizim için çok çok olumlu olacak. Yani bu borsanın güçlü kaldığını gösteriyor. Yukarı gitmek istediğini sinyalini bize vermiş olacak arkadaşlar. Altın tarafında da 6 haftalık bir hızlı yükseliş oldu. Burada bakalım bir düzeltme vesaire dinlenme süreci olacak mı? Onu takip edeceğiz. Bitcoin tarafında da dediğim gibi 108.000 desteğini takip edeceğiz. Eğer o 108.000 üzerinde kalmaya devam ederse birkaç gün daha oradan muhtemelen güçlenip tekrar yukarı bir hareket yapma ihtimali vardır. Bu değerlendirmemiz bu kadar. Tekrar yeni bir değerlendirmede görüşmek dileğiyle.